Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasılsınız? İyisiniz? Dayı sen bin yata abi adamsın. Abi nasılsın? Abi sen nasılsın nasıl? Neyse. Bugün size biraz konsept Bedwars'ta kısacası Bedwars'ta toksiklik yapmayı deneyeceğim. Ama deneyeceğim diyorum. Çünkü yapabiliyor muyum? Onu da izleyip görürsünüz. Unuttum. Evet, yani toksiklik yapacağız yani. Toksik olacağız. Direkt karşımızdaki yatağa patates edeceğiz. Burada bana yeni bir YouTube ismi lazım. Soruyorum. Cevaplayın lan. <laughs> Şaka şaka. Neyse. Abla neye üzüldün? <laughs> Neler her şey gülesim var. Aa, <laughs> Backrooms'a düştüm. <laughs> Vay şöyle bak şöyle bir gitti. Hop Backrooms Race. No problemo. 11 level ha. Totemi görüyorsunuz değil mi? Çok tatlı. Ya en havalı benim <laughs> vallahi. Let's Pembe mi? Severiz. Adam aşağıda. <laughs> Ben gri miyim? Ay, oğlum. Aha. Körlüğüm. Körlüğüm konuşuyor ama burası gri. Dayı sen niye atlıyorsun, mal mısın? Bak. Kolsuzluğum konuşursa köprü çekemem. Konuşmadı. Ben böyle oyuna başlarım ama. Adam yetişiyor ben. Adam lagdan ölüyor lan. Uça uça düşüyor aptal. Ya kış geldi ya, her yerde her gün yağmur var. Okulda aşağıda her gün yağmur var. Oyun 1 FPS alıyor ya. İnternet zaten adam kılıç yani. Kanka pingden ölüyorsun yani. Onu haberini vererek. Bu adam pingden neden ölüyor? Pingin babasını bulduk. Ben bu adamı alırım ki, bu adamın öyle böyle bir pingi var.
Ya pingine başlarım ama ya senin de. Gelme lan. Ben bu adamı alırım orada. Bu adam çok kötü oynuyor. Türk bir de. Geri zekalı. Yani laf etmemiş. Açılırsan bende de lag var. Biliyorum dostum, yüzüme söylemene gerek yok. Ya spastik. Git lan. Yeter. Allah Allah. Ben senin yatağını harcamadım mı şimdi? Adam lagdan ölüyor ya. Selamünaleyküm. Toksik baba bir oyun be. Toksiklik. Ay gerçek hayatta toksik değil ha. Abi sesim neden? Şu an videoda sesim nasıl gözüküyor? Yani, <laughs> bir Türkçe'ye gitme, bir Türkçe dersinde uyumamam lazım. Acaba sesim nasıl duyuluyor? Evet, arkadaşım var. Sesi çocuk 9 yaşındaki veletler gibi duyuluyor dedi. Normalde sesim kalın bak, kalın. Mikrofonu yak. Abi hiç toksik değilim var ya şu anda. Videonun konusu gitti. Sadece Bed Wars oynuyoruz. Tamam. Ya elmas set olarak ve rahat zaten rahatlar. Oradan gitseydim büyük ihtimal oyundan çıkardım. Alt F4. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa yemin ederim ki özür dilerim. Benim elimde olan bir şey değil. Cam açık. Neden cam açık? Hava sıcak, niye cam açıyorsun lan? Gerizekalı dediğinizi duyar gibiyim. Harbiden haklısınız. Gelsene lan. Ah! Hay senin anan. Bu çocuk. Arkamda bir şeyler oluyor ama neyse. Bende de blok var. Bunun bize zümrütleri lazım. Nerede lan? Oğlum zümrütü yok mu bu adamın? Ha burada. Let's go! <laughs> 21. Let's go! Hadi bakalım. Ya abi toksit olacağız dedik, adam bize toksitlik öyle böyle bir. Oradan <laughs> <laughs> Dayı biliyor demiyorum. Var ya, texture pack nasıl? İsterseniz linkini verin. Allah senin belan. Oğlum görünmez bir şey bana vuruyor. Geçiriyor bana. Abi hileye bak ya. Görünmez bir şey bana çaktı orada. Çaktı. Evet, o görünmez şey hile olduğu için oynuyor da kas. Normalde 1000 milyon FPS de. Bu adam beni çıkartıyor. Bu beni götünü sokuyor. <laughs> Ya şu otomatiği kapat ama ya. Konsept değişti, hide and seek oynuyor. Ya da yok ya. Ne? Bu arada The Hive'a gelip beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Çünkü oynarım yani, sizle takılırız. Yeah, Murder Mafia, Murder Mafia. Murder Mafia. Ben Murder. 0.8 şansım var. İyi ki bir murder'ım dedim. Abi yeni skinim bu arada çok kaliteli. Yani çok skin değiştiriyorum ama artık imajım da bu. YouTube imajım da bu. Aynen yeni skinler. Ben texture pack'i kaldırmayı düşünmüyorum bu arada. Texture pack'e size linkini bu videonun açıklamasında texture pack'in linkini bulabilirsem vereceğim bu arada. Çok kaliteli texture pack. Çok seviyorum ben. Çok severek de kullanıyorum. Yazıları falan çok tatlaştırıyor yani. Çok seviyorum. Envanteri de böyle gösteriyor yani. Oo abla elinde kılıcı hiç görmedik. Aa, anahtar vardı. Abla sen kaçıyorsun yani. Benim gideceğim yer zaten burası. Bak bu adam murder değilse. Murder Master. 10 kişi kalmış, katil geçmiş 2 kişi. 2 kişinin eline. Benim! Abi şaka mı bu? <laughs> Son sen niye çaldın? Ha. Oh, ha, ha.